Eğer beni duyuyorsanız ihtiyarı görmek istiyorum hemen. İhtiyar?
Hoş geldin Ali Rıza. Otur lütfen. İhtiyar gelmeden önce konuşacağımız bazı şeyler var.
Sen kimsin?
Ben. Kimi ihtiyarın gölgesi olduğumu söyler, kimi onun sağ kolu. İşin doğrusu onun korumasıyım sadece.
Peki bir adın yok mu?
Yok. Benim ismim yok. Ama ihtiyar Safir diye seslenir bana. Safir. Lütfen.
Benim ihtiyarla bir meselem yok. Masanın kılıcı olarak görevimi yerine getirirken neden aldınız beni? Hem de bu şekilde.
Göğsüne yediğin kurşundan bahsediyorsan eğer plastik mermi. Sözümüzü dinlemedin çünkü.
Söz dinlemeyen ben değildim. Fuat Ersoylu'ydu.
Bu yüzden mi onu öldürdün?
Öyle. Masanın uyguladığı kuralı yerine getirdim. Barışı bozan cezasını çeker.
Oraya ulaşmadan önce yapmış olsaydın anlardım. Ama ulaştık. Durdurmanı söyledik. Durmadın.
Benim kafamda başka bir soru var. Neden durdurmak istediniz?
Fuat'la ne konuştuğunu merak ettik. Sana neler anlattığını.
Bir şey anlatacak vakti kalmadı.
Peki burada ne yapıyor? Kulağına aşk sözlerimi fısıldıyor.
Her şeyi bildiğinize göre Burak'la olan husumetimi de biliyorsunuzdur. Burada oğlunu affetmemi istedi.
Affetmeni istiyor demek. Affetmeni istiyor demek.
Ah!
Sakın, sakın, sakın çıkarmaya çalışma, hareket etme. Zehir anında tüm vücuduna yayılır ve felç olursun.
Dost olduğumuzu sanıyordum.
Ben de öyle, ben de öyle. Fuat ne dedi? Anlaşıldı. Kendi canın o kadar da değerli değil demek ki. Sizin durak. Taksici arkadaşların. Hasan, Ferit, Ramço.
Kapalı abi.
Yok, ben de ulaşamıyorum.
Abi şimdiye dönmüş olması lazım.
Neyse sakin Ferit. Sakin. Aradım ben de bir sürü yeri sağa solu. İlla bir yerden bulacağız.
Abi duramıyorum ya. Ya duramıyorum. Hep böyle yapıyor abi. Hep.
Ferit.
Sakin ol Ferit.
Oğlum bir dur. Ya sen bilmiyor musun Ali Rıza bu? Çıkar gelir bir yerden. Her defasında çıkıp gelmedi mi?
Abi hep böyle yapıyor. Tek başına gidiyor abi.
Oğlum bu oğlan bir sürü badire atlattı. Tamam. Çıkar gelir. Sakin ol sen.
Evin, ailen, annen Rukiye Hanım, ablan Emine Hanım ve enişte bey Rasim.
Hayır biz niye gidiyoruz ben onu da anlamadım ki.
Rasim ne diyorsun Allah aşkına? Halide'yi gözaltına almışlar. Tabii ki gideceğiz. Ali Rıza da yok ortada. Belki onu da götürdüler. Bilmiyoruz ki, öğreneceğiz işte. Sen gelme istiyorsan Rasim.
Olur mu canım öyle şey? Hayır arabayı da tamire verecek günüm.
Halide.
Evet, polisler onu içeri aldı. Fuat Ersoylu'yu öldürmek suçundan tutuklanacak.
Fuat'ı öldürmedi, ben öldürdüm.
Polisin elindeki bilgiler başka. Neyse, nerede kalmıştık? Ee, sizin mahalledeydik en son. Senin bir kardeşin vardı. Mert. Ve hemşire. Seda.
Üşüdün mü?
Yo. Ama sen üşüdüysen vereyim sana bunu.
Ay yok yok üşümedim de e, niye burada duruyoruz diyecektim. Hani ge- geçelim içeride oturalım.
Ya sen çalışıyorsun şimdi burada. İçeride insanlar falan var. Ben rahatsız olma diye.
E, sıkıntı değil, gel geçelim.
Seda. Ha biz burada değil de dışarıda bir yerde buluşsak ya.
Neden?
Nasıl neden ya? Ee, şimdi burada oturmakla dışarıda oturmak arasında e, bir fark oluyor yani o yüzden.
Mert, benimle açık açık konuşabilirsin. Yani eğer benden hoşlanıyorsan falan söyle bana.
Çok belli oluyor mu ya?
Birazcık. Yani aslında ben de belli ediyorum gibi biraz.
Ne istiyorsun?
Ne istediğimi söyledim. Haşmet Gürkan ve onun dünya güzeli kızı. Halide Gürkan. Sevgilin.
Su. Hafızanız yerine geldi mi? Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Ben söyleyeceklerimi söyledim zaten. Avukatımla görüşmek istiyorum.
Avukatınıza? Ali Rıza Altay. Herhalde kim olduğunu biliyorsunuz ha?
Cinayeti birlikte mi işlediniz? Nereye götürdü? O mu aldı? Gömdü mü yoksa denize mi attı?
Onun bu işle bir ilgisi yok.
Sizin var değil mi? İtiraf edin. Onu siz öldürdünüz.
Ya gerçekleri vereceksin, ya sevdiklerini feda edeceksin. Şimdi eğer konuşmaya hazırsan sorumu tekrar edeceğim.
Yok, gerek yok. Fuat, Bursalı bir iş adamından bahsetti. Adı Adem Zeyrek. Bağlantısı oymuş.
Bu kadar mı?
Evinde bir kasa varmış. Kasanın içinde bağlantısının o adam olduğuna dair kanıtlar varmış. Onları ele geçirirsen gerisi çorap söküğü gibi gelir dedi. Ne yapıyorsun Zehir?
Zehir değil. Sadece sakinleştirici.
Ah. Beni ihtiyara götür. Onunla konuşmak istiyorum.
Aa, İşler öyle yürümüyor. İhtiyar ne zaman isterse sen ancak o zaman onunla konuşabilirsin.